Seni bulamayacaklarını söylemiştin. Yanılmışım. Peki ne yapacaksın şimdi? Onlar beni bulmadan gitsem iyi olacak. Görüşürüz. Bu çoraplarla ayaklarım mahvolmayacak mı? Neyse ki ayaklarımda ıstırımız çoraplarından var. Kumaşı o kadar yumuşak ki hiçbir acı hissettirmiyor. Üstelik kimse bu sahtenin farkına varamayacak kadar gerçek. Istırımsız çorapları. Huzuru hissettirir. Görüşürüz. Seni şerefsiz. Acaba ben ıstırım çoraplarını nereden bulabilirim? Ümtirimin çift çorap. Benim neden yok diye üzülmeyin. Sizin de olur. İmitasyon gerçeği yansıtır.